Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şapka yapıyoruz. Dün çanta yapmıştım bebeklerime. Bugün de bebeklerime şapka yapıyoruz. Başlayalım.
Evet, başlayalım Beren.
Ama ilk önce malzemeleri
Bardak kullanıyoruz.
Karton bardak.
karton bardak, yine mavi ve pembe ip, silikon tabancamız, makas,
Bu kadar.
<laughs>
Şimdi hangi renk yapmak istiyorsun şapkayı Berencim?
Beren.
<laughs> Kafam mı karıştı anneciğim? <laughs> Hangi renk yapmak istiyorsun?
Beren mi? Beren.
Evet. Hangi renk yapmak istiyorsun?
Beren. Pembe.
Pembe mi mavi mi?
Pembe.
Tamam. O zaman pembeyle başlayalım. Şimdi ilk önce biz karton bardağımızı öncesinde hazırladık. Yine buradan kestik değil mi Berencim? Ama bunda farklı olarak şöyle bir şey yaptık. Buradan biz çizgiler halinde eşit şekilde karton bardağımızı boyadık. Şimdi Beren bu çizgilerden, evet, üzerinden kesecek.
Keseceğim.
Şimdi etek gibi şöyle oturtacağız.
Yağmurlu ol bu gece.
Hepsini şu şekilde.
Evet, otur. Anne ben oturturum.
Bir saniye anneciğim.
Ben oturturum.
Dur, bir tanesini fazla kesmiştim ya.
Allah. İp gitti anne, buradan ip yok.
Ben alırım anneciğim, sen dur. Şimdi bu şekilde etek gibi. Değil mi anneciğim, etek gibi oldu.
Evet.
Bunu oturttuk. Şimdi.
Ben diğerliyorum ama.
Tamam. Şimdi anneciğim ne yapıyoruz?
Ben sen daha iyi.
Evet Beren, ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi ipimizi alıyoruz.
Şimdi şapkanın üst tarafından ipimizi yine çantadaki gibi dolamaya başlıyoruz.
Evet. Evet.
Evet, bunun için silikon tabancası kullanıyoruz
Dol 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 dol.
Evet, silikon tabanı.
yapışması için.
Dolana kadar. Dol dol dol. Dolana kadar.
Şu şekilde.
Dol dol dol. Dolana kadar. Dol dol dol. Dolana kadar. Sarmaya devam.
Aynen. Böyle silikon tabancamızla yapıştırıp
Sarıyoruz. Çak. Sar. Sar.
bu şekilde döndürerek devam ediyoruz.
Yağmurlu ol bu gece. Emin ol. Sardık şimdi ikinci kısmına geçiyoruz.
Evet. Burayı sen sar Beren, yine dünkü gibi.
Şimdi sarmaya devam ediyoruz.
Üst kısımları bitirdik değil mi Beren?
Evet, alt.
Alt kısımlarına geldik.
En alt kısımları.
Evet. Şimdi burada
Alt alt kısmı ben. Elsa, Elsa.
Elsa'lı kıyafetin de çok güzel kızım.
Evet, Elsa'lı eteğim. Bugün Elsa oldum. Elsa'lar okula gidiyor, okul tişörtü giymişler.
Bu şapkayı da Elsa'ya mı yapıyorsun?
Evet. <laughs>
Dün Beren karne aldı değil mi Berencim?
Evet.
Kaç tane gülen yüzün var?
İkisini birleştirince 31, üçünü birleştirince yan taraftakinin 20.
Toplam 51.
Evet. Toplam 51. Şapkamızı bitirdik. Buralarını da sardık.
Göster bana doğru.
Evet, buralarına sardık. Nasıl oldu Beren?
İçini göster. Evet.
Şöyle.
Şimdi de göster anneciğim.
Tamam.
Bu şekilde yaptık.
Evet.
Şimdi yine süslemesi kaldı Beren.
Evet, onu da mavi yapsın.
Evet, maviyle yapacağız yine. Dünkü gibi çantamıza yapmıştık ya.
<laughs> Kaydı. Yılan gibi kaydı değil mi?
Evet. Diyorum şapkamıza.
<laughs>
Yapıştıralım. Bunu da şuraya yapıştıralım.
Kafamız karışabilir arada. Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Mesela ben bir kez pembe ipe <laughs> beyaz dedim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Senin bayağı bir kafan karışmış. Evet, bu şapkamızda al bakalım.
Evet, Beren al eline göster. Bana bakar mısın?
Çok güzel. Sen babana göster onu. Şapkayı da göster arkadaşlarına.
Arkadaşlar böyle oldu. Çok güzel bir şapkamız oldu arkadaşlar.
Tak bakalım.
<laughs>
Kedine.
Kedi olur mu?
Kedine küçük oldu.
Evet ama Elsa oldu.
Evet.
Bu da dünkü yaptığımız çantası. Bunu da tak koluna bakalım.
Tamam.
Evet, Elsa gezmeye
Ay çok güzel.
<laughs> Yaptım da diyeyim.
hazır. Giydir bakalım.
Elsa plaja gidiyor. Hadi Elsa plaja gidiyor.
Peki Beren, bundan sonra ne yapabiliriz?
Belki.
Mesela şemsiye yapabiliriz rengarenk.
Evet.
Bir dahaki sefere de şemsiyemizi gösterelim.
<laughs> Kim gitti benim kafam.
Tamam anneciğim, hadi videomuzu artık kapatalım.
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.